Arkadaşlar merhaba. Bugün Berken'le iki tane oyuncak açacağız. Bu oyuncaklardan bir tanesi yeşil renkte olan bir çöp kamyonu. Bakın. Diğeri de kırmızı bir itfaiye aracı. Açalım mı oğlum birlikte? Hadi açalım bakalım. Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın? <laughs> Hadi gel, gel otur. Birlikte açalım. Şurayı ben keseyim anneciğim. Heh, kestik. Tut bakalım buradan. Yardım et anneye. Yardım et bakalım. Berken bu oyuncakların açılmasını heyecanla bekledi arkadaşlar. Evet, onu da açacağız güzel oğlum. Bunu bir açalım. Heh. Ha? <laughs> Ay, az kaldı. Açtık işte. Şimdi bak bakalım bakalım bir özellikleri nelermiş. Bakın arkadaşlar, burada bir tane çöp konteyneri var. İçine bu şekilde çöp atıyorsunuz. Hop, dökülüyor. Bu arka kapağı da açılıyor. Bütün çöpler buradan içine giriyor. Ya beğendin mi anneciğim? Beğendin mi? Bakın. Çevre dostu bir araç. Güzel mi oğlum? Artık çöplerini buraya atabilirsin. Sonradan da temizleriz. Şimdi önce, önce çöplerimizi buraya dolduracağız. Buradan içine dökeceğiz. Sonra da burayı kaldırıp içini boşaltacağız. Tamam mı? Sevdin mi oğlum? Evet, çöp kamyonu. Hadi söyle. <laughs> Olsun, o da olur. Şimdi sıra itfaiye aracımızı açmakta. Bakalım bu aracımızın özellikleri neler. Çok mu sevdin bunu sen? Evet, rengi falan da çok güzel. Bakın. Yemyeşil koltuğu var. Önünde iki tane koltuğu var. Bir direksiyonu var. Bakın. Evet, ha, ama ben o makası alabilir miyim? Lütfen, lütfen, böyle şeyler olmaz. Şimdi de çöp kamyonumuzu açalım. Şuradan bir makasla şöyle keseceğim. Hı, tamam. Şimdi yine bana yardım eder misin anneciğim? Hı. Ay çok da güzelmiş. Tamam, sakin ol güzel oğlum. Aa.
Filesi takıldı. <laughs> Ama çıkarırız. <laughs> Tekerleğine takıldı. Heh, çıkardık. Şimdi bakalım itfaiye aracımızın özellikleri nelermiş. Burada yüksek katlara ulaşmak için bir merdiven var arkadaşlar. Şöyle bir yere dayıyoruz. Mesela şuraya şöyle dayayabilir miyiz? Dayayamadık, olmuyor. Şu şekilde kamyonumuzu şuraya yanaştırıp şöyle dayayıp yukarılara yetişiyoruz. Peki içinde ne var bakalım? Bakalım içine. Boş. <laughs> İçi de bomboş. Bu da kırmızı renkte. Bunun da koltukları var, direksiyonu var. Çok güzel bir araba. Çok güzel, kocamanlar bir de, değil mi oğlum? Sevdin mi bunu da? Sevdin mi anneciğim? Hı? <laughs> Ayrıca buradan tutup böyle yürüyebilirsin. Arabayı bu şekilde yürütebilirsin. Hı. Yeşil arabayı da yanına getirelim. Bu da çöp kamyonumuzdu. Bu itfaiye kamyonu. Aracı, pardon. Sevdin mi? Çok mu sevdin merdivenlerini? Hı? Biraz daha incelemek ister misin? Mesela çöp gidip çöp koyalım şuraya, boşaltalım falan, bakalım nasıl olacak. İster misin oğlum? Evet, çöp koyalım. Tamam mı? Ortalığı toparlayalım, çöp koyalım içine. Bakalım Berken etrafa çöp atmış mı? Atmışsa onları koyalım. Temizleyelim ortalığı, tamam mı? O zaman arkadaşlara hoşça kalın. Arkadaşlar bay bay diyelim. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Eğer bize abone olursanız çok mutlu oluruz. Dikkat edin kendinize. Hadi bay bay yapsaydın anneciğim arkadaşlara. <laughs> Kamyon elinde bay bay yapıyor. Peki hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.